Ali Yılmaz kimdir'den başlayalım. Ali Yılmaz benim. 77 yaşındayım. 77 yılın işte askerlik ve üniversite dışında Sinop'ta yaşadım. Sinop'un acısını, tatlısını, gelmişini, geçmişini, her şeyini biliyorum. 70 yıllık yaşamımda da acıyı da tattık. Çok güzel günlerimiz de oldu. İyi hizmetlerimiz de oldu. Diş hekimi olarak başladım. İyi bir diş hekimi olduğum söylenir. Diş hekimiyken ilk sosyal şeyim Turizm Derneği oldu. Rahmetli Hüseyin Altunel ile birlikte Yuvam kampını yaptık. Yuvam kampındaki ana binayı yaptık. Orada bir festival yaptık. Güzellik Kraliçesi seçtik filan. Daha sonra geçmişten de işte bir solcu tarafımız vardı. Siyasete girdim. Yalçın Oğuz abinin isteğiyle belediye meclisi üyesi oldum. Ondan sonra da 80'e kadar siyasetin içerisinde her türlü görevde bulundum. Belediye meclis üyeliği yaptım, il sekreterliği yaptım, kurultay delegeliği yaptım filan. Bunlar çok güzeldi, keyifliydi. Yani o günlerde tehlikeli olmasına rağmen işte kendi ideallerimizi, kendi şeylerimizi gerçekleştirebildiğimiz için keyif alarak yaptık. Daha sonra işte 80 ihtilalinden sonra bir boşluk oldu. Gene biz diş hekimliğimize devam ettik. Bu arada Sinop Spor'u kurdum. Diğer kulüpleri kapatarak, diğer kulüpleri tek çatı altında toplayıp Sinop Spor o zaman Deplasmanlı 3. Lig vardı.
Hangi sene? Hangi seneler? 70'ler mi?
Ya ben seneleri böyle tam şey edemem.
Evet.
85-84 civarı olması lazım.
80'ler. 80'ler.
Evet. İkisi yıl Hasan Onur kayınbiraderim başkanlık yaptı. Ben de yönetimdeydim. Sonra bir yıl ben başkan oldum. Gerçekten keyif aldık, gerçekten zevk aldık. Bizden sonra maalesef yürütemediler. Çok acı, kolay da değil profesyonellikte şey etmesi ama biz bu başarıyı gösterdik. Şimdi bunun dışında arkadaşlarımın ısrarıyla yeniden siyasete girdik. İşte SODEP'i kurduk, SHP'yi kurduk. Son kurultay delegesi olarak CHP'nin kurultay delegesiyim filan ama açık söyleyeyim, 80 sonrası siyasetten 80 öncesi gibi keyif alamadım. 94, 95, 96 yıllarında farklı bir atmosfer gelişti siyasette. Bunun ben dediğim gibi hiçbir şekilde hiçbir yere aday olmadan meccanen derler ya, ben de meccanen çalıştım. Fakat çok garip bir şekilde otelimi yaparken, otelimi yapmak için müracaat ettiğimde Doğru Yol Partililerin verdiği önergeye o günkü partili belediye başkanımız, partili belediye meclis üyelerimiz resmen benim tekerime çomak sokmak istediler. Resmen ihanet ettiler, resmen rankörlük ettiler ve şey yapmamı, bu oteli yapmamı engellediler. Engellemeleri tümüyle yasaya aykırı. Bunu yasaya aykırı olduğunu hepsini anlattım. Bunlar benim yakın arkadaşlarımdı. Bunlar benim yakın çalışma arkadaşlarımdı. İşte masa arkadaşlarım, sofra arkadaşlarımdı. Ama maalesef ben bu ihaneti, bu haksızlığı, bu nankörlüğü asla ve asla affetmiyorum. Bu çok bana söylemeyeyim artık.
Adilik olarak geliyor. Bunu tattım.
Çok canınızı
Bu beni çok üzdü. Gerçekten çok üzdü. En yakın arkadaşım itibarsızlaştırma çabasına girdi. Oysa ben siyasetten hiçbir beklentim yok. İstifa edip ayrıldım. Ama üzüntüm sonsuz, üzüntüm geçmiyor. Ne yapalım? Kaderimizde bu da varmış. Otele gelelim. Otelin yapımını işte dedim ya kanuna aykırı olarak engellediler. Bölge İdare Mahkemesi'nden ve Danıştay'dan 5 senede aldım. Şöyle aldım. Belediye meclisinin almış olduğu karar kanuna aykırıdır şeklinde. Şimdi o kanuna aykırı kararı verenler azıcık utanırlar mı, azıcık yüzleri kızarır mı bilmiyorum. Bu kararla birlikte otelimi yapmaya başladım. Otelimi yaparken niye antik dedim? Ben koleksiyonerim. Kültür Turizm Bakanlığı'na bağlı koleksiyonerim. 700 parça antik eser var. Bunları otelimde teşhir ettim. İşte Sinop içerisinden belki 10 kamyon, 15 kamyon kesme taş topladım. Otelimde kullandım.
İnşaat
Tabii 100 metreküp ağaç topladım, kuruttum, atölye kurdum. İşte bütün bilgimi, görgümü, her şeyimi otelin yapımına verdim. Allah'a çok şükür. Mahcup olmadım. Otelimi tamamladım. Bu arada otelimi tamamlamamda ve otelimi başlamamdaki en büyük dostum, arkadaşım Ömer Şen'i hiç unutmayalım. Yoksa vefasızlığı ben de yapmış olurum. Ömer Şen benim kardeşimden ileridir. Bana destek olmuştur. Oteli beraber yaptık. Acısını da tatlısını da beraber yaşadık. Ömer Şen'e her zaman minnet duyuyorum. Her zaman o benim kardeşimdir. Otelimizi o günün şartlarına göre oldukça farklı bir konseptte yaptık. Çok beğenildi.
Kaç oda, kaç şey, otel hakkında kısa bilgi.
41 odamız var, restoranımız var, açık kapalı havuzumuz var, toplantı salonumuz var, işte müzemiz var.
Antik müzesi.
Ayrıca Yeşil Yıldızlı Oteliz. Türkiye'deki sayılı Yeşil Yıldızlı otellerden biriyiz. Yeşil Yıldızlı Otel demek çevreye duyarlı tesis demek. Bunun için evet bir sürü şartlar var.
Çevre dostu.
O şartları yerine getirmeniz lazım. Allah'a çok şükür otelimizde çalışıyoruz, hala emekli olmadık. En iyi hizmeti, en iyi servisi, sürekli otelimizi yeniliyoruz. En iyi olmak için çabalıyoruz.
Çabalıyorsunuz.
Zannediyorum otelimizde işte gerek basında gerek medyada bir sürü yerde çıktık. En iyi otel olmayı koruyabiliyoruz. Tabii bu arada şunu da söyleyeyim. Benim oğlum Levent, Ömer Şen'in oğlu Seyit, artık oteli onlara bırakıyoruz.
Yeni bir kuşak.
Yani yeni bir kuşak. Ben zaten kışları İstanbul'a gidiyorum. İşte yazın paraları toplamaya <laughs> geliyorum buraya.
Torunlarla, kışın torunlarla, yazında konuklarla.
Evet. Artık çocuklar yürütecekler inşallah. Otelimiz bu böyle. Biraz da Sinop turizminden bahsedelim. Şimdi ben Türkiye'nin bütün turistik yerlerini gezdim. Bir defa Sinop'un tanıtımı son derece yanlış ve zayıf. İyi değil tanıtımı. Ayrıca turizm para işi, Sinop ucuz tatil kenti. Fiyatını düşürüyor. Kendisi değerini düşürüyor. Fiyatını düşürüyor. İşte yani çok şey bir örnek, ekstrem bir örnek. Bodrum'da 100 liraya lahmacun diyor. Ya kardeşim adam değerini yükseltiyor. Veren gelsin diyor yani. Veren gelsin ama biz maalesef değerimizi düşürüyoruz ve yıllardan beri de turizm için doğru dürüst bir şey yapmadık. Bu Belediyelerin, belediye başkanlarının eksikliği, Sinop'un da bir talihsizliği, hiçbir şey yok. Şimdi Ticaret Sanayi Odası var. Ticaret Sanayi Odası'nda 2 sene evvel toplantı yaptık. Bir şeyler anlattık. Ticaret Sanayi Odası oturmuş, çalışmış. 4 sayfa bize şunu yapacağız, şunu yapacağız, şöyle yapacağız. Ya Allah rızası için bir tek tanesini yapın ya. Bir tanesini yapın yani, palavra. Tamamen palavra. Şimdi önümde duruyor. Sayın Valimizin davetiyle toplantı yaptık. Oralarda herkes söyledi derdini. İşte Sayın Valimizden geldi. 36 maddelik şu yapılacak, bu yapılacak diye kesin kim yapacak, işte şu daire yapacak. Şimdi takip edeceğiz bunu. Takip edeceğiz. İnşallah yapılır. Yapılırsa Sayın Valimizin elinden öperiz. Yetkililerin elinden öperiz. Ama yapılmazsa da sorarız bir dahaki şeyde de, toplantımızda da. Şu an Sinop'ta olumlu olan bir şey var. İşte meydan projesi. Meydan projesine çok inanıyoruz. Yapanlara şükranlarımızı sunuyoruz. Cezaevi restorasyonu. Biliyorsunuz ben daha önce alan yönetimindeydim. Bizim hazırladığımız proje orada uygulanıyor yeni alan yönetimi tarafından. Bunlar Sinop için, Sinop turizmi için çok önemli. Cezaevi çok önemli.
Kapalı şu anda, ne düşünüyorsunuz restorasyon için?
Yani şu an tabii tamiratta olduğu için inşaat şeyi tehlikeli.
Evet, restorasyon.
Gezmek doğru değil. Kalelerden taşlar düşüyor, bilmem neler ediyor filan.
Turizmi etkiler mi turizmi kapalı olması?
Valla kapalı olması etkilemez ama açılması olumlu etkiler.
Evet.
Çok olumlu etkiler. Hele meydan projesinin gelişmesi ve yapılması çok etkiler. Şimdi Sinop turizminin ve bizlerin tabii en büyük sıkıntımız yazın 2 aya sıkışmış olması. Yazın 2 ayda para kazanıyoruz. Onun dışında Yok, uzatamıyoruz yani yazın.
Sezonu uzatamıyorsunuz.
Sezonu uzatmamız lazım.
En azından 8 aya.
Yani nasıl uzatırsak bu toplanılır, bu uzatılmadan Sinop turizmi yükselmez.
Sadece deniz turizmi.
Yatırım gelmez. 2 ay için kim yatırım gelsin?
Nasıl ne gibi alternatif sunuyorsunuz uzaması?
Yani şimdi ben alternatif sunmaya kalkarsam iş çok uzar. <laughs>
Evet. <laughs> En azından birkaç şey
Ne bileyim yani işte hafta sonu turizmi yapılabilir, balık turizmi, gastronomi turizmi.
balık turizmi.
Tabii bunlar tanıtıma bağlı. Tanıtıma bağlı. İstanbul'da tanıtım yapacağına kardeşim bana kim gelir kışın? Orada tanıtım yapmak lazım. Hedef kitleyi yani kardeşim bana Samsun gelir.
Biz Samsun'da yapamıyoruz tanıtımı. İki adım.
Kastamonu gelir kışın ya. İstanbul'dan adam balık yemeye gelecek hali yok. Bunun gibi birçok alternatifler bulunabilir. Mesela benim hep aklımda olan av turizmi. Av turizmi çok ciddi bir turizm potansiyeli.
Potansiyeli var.
İnsanlar Bulgaristan'a falan gidiyorlar. Avcılarda zengin bir kitle para harcıyorlar. Sinop'ta da her türlü av turizmi yapmaya müsait. Bunlar yapılabilir. İnşallah yapılır. İnşallah yapılır. Yani şu an iki kıştır pandemi nedeniyle kapatıyoruz. Kapalıydık. Bu sene yani pandemiye kadar kapatmamıştık. Bu sene de kapatmayacağız. Ama ciddi zarar ediyoruz.
İmar planı içinde düşünüyorsunuz.
Vallahi imar planı içinde düşüneyim kardeşim ya. Böyle bir şey olur mu? Bir kent imar plansız kalır mı? Yani bunu imar plansız bırakanlar
Çözüm nedir sizce?
çözüm bir an önce yani aceleye getirip yanlış bir imar planı da yanlış olur. Ama iyi plancılarla, çok iyi plancılarla çalışıp bir an önce imar planı yapmak lazım. Şu an turizm bölgesi neresi belli değil. Adam otel yapmaya kalksa nereye yapacak belli değil. Çorba gibi. Son olarak ne diyeyim yani Sinop'un kurtuluşu turizm, geleceğe dönük iyi bir imar planı. İyi bir imar planı şart.
İmar planı içerisinde turizmin düşünülmesi, turizm alanlarının düşünülmesi şart. Örneğin bir şey ilave edeyim bir küçücük. Ziraatın altında boş yer var. Bütün tatil yörelerinde böyle restoranların, barların, kafelerin bir arada olduğu yerler var. Başkana dedik ki burada kardeşim bak kocaman boş yer var. Burayı bu şekilde turizm merkezi yapalım. Restoranlar buraya yapılsın. Hediyelik eşya satıcıları, barlar buraya yapılsın. Ya başkan direkt karşı çıkıyor. Yani niye karşı çıkıyor bilmiyorum. Hayırlısı olsun diyelim. İşte konuştuk, anlattık arkadaşlar bilgilerimizi. Gerek olursa gene anlatırız. Ama bundan sonra ben yarı emekli sayılırım. Gençlere bırakıyoruz bu işi. Amacımız Sinop'un ileri gitmesi, Sinop'un turizmde gelişmesi ve bundan da herkesin payını alması, ekmeğini yemesini istiyoruz. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Bundan sonrası inşallah geçmişten daha güzel olur. Buradan da tüm Sinoplulara, tüm hemşerilerime sevgi, saygı ve hürmetlerimi sunuyorum.